Aslında kağıda yazı yazdığımda yazı yazmak için bu araç geçerli. Allah Allah. Sonunda niye Allah Allah? <laughs> Ben de daldım. Çok daldım konuya. Bu kalem karbon ve talaşın bir bütünüdür. Ama aynı zamanda bu kalem bir parçadır. Yazı yazarken bana hem bu lazımdır hem de bir kağıt lazımdır. Peki bu basit kalem nasıl aynı anda hem bir parça hem de bir bütün olabiliyor? Nasıl aynı anda iki zıt kavrama sahip olabiliyor? Şimdi Çağlayan dergimizdeki makalemizi okuyarak bu soruya bir cevap arayalım. Varlık aslında bir bütün iken biz onu canlı veya cansız varlıklar şeklinde parçalayarak algılıyoruz. Bunda beynimizin ve hislerimizin rolü vardır. Fakat temele inildiğinde bunun bizim sonlu ve sınırlı fertler olmamızdan kaynaklandığı görülür. Kainat bir bütündür derken maddi nesneler olarak algıladığımız masa, sandalye, az önceki örnekteki gibi kitap, kalem, ağaç ve kuş gibi şeylerin aslında temel parçacıklardan yapıldığını, bu parçacıkların da belli bir yerde olmayıp bütün kainata yayılmış dalga fonksiyonları şeklinde birbirleriyle iç içe ve sürekli etkileşim halinde olduklarını kastediyoruz. Daha da önemlisi bir parçanın ne olduğu ve özellikleri diğer parçalara ve bu parçanın onlarla karşılıklı münasebetine göre belirlenmektedir. Aslında parçalara bölmek aynı zamanda bir şeyleri daha iyi ve daha kolay anlamak için fizikte ve diğer bilim dallarında kullanılan bir metottur. İndirgemecilik denilen bu metodun karşısında bütüncül bakış diyebileceğimiz holistik anlayış vardır. Bu görüşün temelinde de bütünün, onu oluşturan parçaların toplamından daha fazla bir şey olduğu gerçeği yatar. Mesela insan bir atom yığını olmayıp atomların toplamından çok daha fazla bir varlıktır. Aklı vardır, fikri vardır, düşünceleri ve duyguları vardır. Aynı şekilde Sultanahmet Camii de onu oluşturan taş ve toprağın toplamından fazla ve farklı bir mana ifade eder. Öyleyse parçadan yola çıkarak bütünü anlamak ve bütünden yola çıkarak parçayı anlamak tarzında iki tür yaklaşımdan söz edilebilir. Bir şairin uygun kelimeleri metnin içinde kafiye ve hece sayısı bakımından en uygun yerlere koymayı çalıştığını fark ederiz. Bunu elbette maksadını en veciz ve estetik şekilde ifade etmek için yapar. Öyleyse bir edebi eseri değerlendirirken bütünden yola çıkıp parçayı anlamaya çalışmak daha öncelikli ve daha anlamlıdır denilebilir. Kainatı ve içindeki her şeyi bir sanat eseri olarak gören anlayış da fizik kanunları Ve bunlara uyarak maddi nesnelerin yaratılmasında istihdam edilen temel parçacıklar, bu muhteşem sanatların yaratıcısının muradı bilinirse daha iyi anlaşılacaktır. Mesela yüce yaratıcımız Kur'an-ı Kerim'de bu kainatı akıl ve irade sahibi varlıkların imtihanı için ve marifet ve muhabbetine vesile olması maksadıyla yarattığını söylüyorsa, fiziki sabitlerin ve bütün parametrelerin canlıların barınmasına uygun bir ortam teşkil edecek şekilde seçilmesi ve belirlenmesi gerektiği açıktır. Bugün bilim ve özellikle de fizik tam da bu noktaya gelmiş ve buna antropik kozmolojik prensip adını vermiştir. Bu müthiş gerçeği hakkıyla ele alabilmek müstakil bir eser yazmayı gerektirir. Bütün ve parça ikilemine ilahiyat perspektifinden bakarsak, Rabbimizin doksan dokuz yüce isim ve sıfatla bütünü ve parçayı, kısacası evreni bu isimleriyle bizlere açıkladığını görürüz. Kuantum fiziği ve özellikle kuantum alan teorisi asıl olanın temel parçacıklar değil, bütün kainata yayılmış alanlar olduğunu ortaya koymuştur. Bütün temel parçacıkların enerjiden oluşabileceği gösterilerek modern fiziğin araştırma konusu olabilecek her şeyin nurdan yaratılması gerçeğine ışık tutulmuş. Ayrıca kuantum boşluk denilen kainatın ana maddesinin süper akışkan bir ortam olduğu gibi fikirler de öne sürülmüştür. Bu fikirler henüz gelişmemiş olup ileride gözlem ve deneylerle test edilmeyi beklemektedir. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın arşının su üzerinde olduğu ve bütün canlıların da sudan yaratıldığını açıkça bildirmiştir. Hud suresinin yedinci ayetinde kainatın yaratılışına dikkat çeken Rabbimiz, bundan öncesi ise arşı su üstündeydi buyurmuştur. Su olarak tercüme edilen ma kelimesinin sıvı madde, akışkan, akıcı, akışkan sıvı anlamları da mevcuttur. Kainatın nasıl yaratıldığını anlamak üzere kırk bir ülkeden bin sekiz yüz araştırmacının yer aldığı Alice Araştırma Grubu'nun Büyük Hadron Çarpıştırıcısında yapmış olduğu deneyde Xenon'un çekirdekleri çok büyük hızlarda çarpıştırıldı. Bu çalışma ile kainatın muhtemel ilk anları ile ilgili çok büyük bir keşfe imza atıldı. Deney neticesinde ortaya çıkan tahmini sonuç şu idi. Kainat, büyük patlamadan bir mikrosaniye sonra henüz hiçbir atom yaratılmadan önce akışkan bir sıvı halinde olmalıydı. Ve bu sıvı atomlardan değil, kuarklar ve gluonlardan oluşmaktaydı. Kuark-gluon plazması denilen bu akışkan sıvının sıcaklığı dört ila altı trilyon santigrat derece arasında olduğu düşünülmektedir. Özetle atomların yaratılmasından önce kainat muhtemelen akışkan bir sıvı davranışı gösteriyordu. Bütün ve parça ilişkisi pek çok bilimsel gerçeği anlama adına kullandığımız önemli bir yaklaşımdır. Bu sayede Rabbimizin bir tecellisi olarak nitelendirebileceğimiz kainatı anlayabilir, eserlerini ve fiillerini tefekkür ederek onun sıfatları hakkında bilgi sahibi olabilir ve bu sayede onu sevebiliriz. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca yorumlarda anlamadığınız yerleri, fikirlerinizi, düşüncelerinizi bizlerle paylaşarak ve de diğer takipçilerimizle paylaşarak daha da çok birbirimizle etkileşim halinde olmamızı sağlayabiliriz. Bunun dışında videolarımızı paylaşırsak daha çok insana ulaşmış oluruz. Bizler bu videoları Çağlayan dergisindeki bilimsel makalelere dayanarak hazırlamaktayız. Sizler de daha fazla detaya ulaşmak istiyorsanız Çağlayan dergilerini okuyabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bitti abi.